E, genç arkadaşlar e, Abdülkerim Aydilek'le Abu Bekir Ulu e, bu arkadaşlar bulmuşlar. İdaremizde Cumhuriyet Caddesi'nin orada Atatürk heykelinin hemen önünde.
Çarşıya dolaşmak için çıkmışlardı. Yerde altın dolu çanta buldular. İki genç beş yüz bin lira değerindeki altınları sahiplerine teslim etti.
İlçeye işte bayram alışverişi, bayram tıraşı falan olmaya gittik. Arkadaşımla geziyorduk çarşıda. Ee, yolun ortasında bir tane küçük çanta bulduk.
Çantayı açan gençler içinin altınlarla dolu olduğunu gördü.
Götürdük direkt polis karakoluna tereddütsüz. Çünkü o durumda benim ben de olabilirdim, ailem de olabilirdi ve akrabam da olabilirdi.
Durum üzerine çantanın bulunduğu civardaki kamera kayıtları incelendi. Yapılan inceleme sonucunda çantanın Necibe Fırat'a ait olduğu belirlendi. Fırat'a ulaşan ekipler onu polis merkezine çağırdı. Merkezde kaybettiği altınları gören Necibe Fırat büyük mutluluk yaşadı.
Şöyle ayıralım istersen. Beş parça. Şöyle ayıralım ablacığım. Bir saniye.
Fırat çifti Ebubekir Ulu ve Abdülkerim Aydilek'in bu örnek davranışına kayıtsız kalmadı. Gençlere biner lira ödül verildi.
Sahipliği geldiğinde bayağı bir sevinçli, bayağı bir mutlulardı. Ee, bunun üzerine ben arkadaşım da çok mutlu olduk. Ee, bütün şimdiki gençlere de inşallah örnek olmuşumdur.